Chief of Navy, on behalf of the Australian
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk milletinin fedakarlığı, cesareti ve azmi Çanakkale ruhunu bizlere emanet etmiştir dedi.
Avrasya Yavuz Sultan Selim önemi daha iyi anlaşılan
Miras bıraktıkları bu mukaddes emanete sahip çıkarak ecdadımıza layık olacak, Çanakkale ruhunu her şart altında canlı tutacak ve gelecek nesillere de bu ruhu aşılayacağız ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çanakkale Kara Savaşları'nın 110. yıl dönümü dolayısıyla mesaj yayımladı. Çanakkale'de mukaddes hatlarını, vatandaşlarını, şereflerini savunan şehitleri, gazileri ve bütün kahramanları Çanakkale Kara Savaşları'nın 110. yıl dönümünde rahmetle yad ettiğini belirten Erdoğan, mesajında Türk milletinin fedakarlığı, cesareti ve azmi Çanakkale ruhunu bizlere emanet etmiştir.
Avrasya
Miras bıraktıkları bu mukaddes emanete sahip çıkarak ecdadımıza layık olacak, Çanakkale ruhunu her şart altında canlı tutacak ve gelecek nesillere de bu ruhu aşılayacağız ifadelerine yer verdi.
önemi daha iyi anlaşılan Kuzey Marmara Otoyolu.
Erdoğan en zor şartlarda bile seferberlik halinde kenetlenen milletin vatanı ve bayrağı için canı pahasına hiçbir işgale geçit vermeyeceğini dün olduğu gibi bugün de ortaya koyduğunu vurgulayarak şunları kaydetti. Yeni nesillere düşen görev kanla, canla, azimle, cesaretle taşa toprağa, denizde Çanakkale'de kazınan istiklal ve istikbal mesajına sahip çıkmaktır. Türkiye yüzyılıyla gayemiz Çanakkale'de 7 düvele meydan okuyan dönemin en modern ordularını dize getiren, tarihin akışını değiştiren ecdadımıza layık olabilmektir.
Özellikle alay ceridelerini, kolordu ceridesini.
Tüm zorluklara ve sıkıntılara rağmen savaşın, terörün, şiddetin yerine barışı, huzuru ve insani değerleri ikame edene kadar bu mücadeleyi sürdürmekte kararlıyız. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Çanakkale kahramanlarımızı bir kez daha saygıyla anıyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum.